Annelerin bana çok sorduğu sorulardan biri, bebeğim yeterli besleniyor mu? Bebeğim doğum sonrasında kilo kaybetti, bu normal mi? Tüm bebekler doğumdan sonra günde yüzde bir iki, ilk günlerde de toplamda yüzde beş on tartı kaybedebilir. Bu vücutlarındaki fazla ödemin atılmasıdır. Daha sonra yedi on günlük olduklarında doğum kilolarını yakalarlar ve izleyen günlerde haftada iki yüz elli gram alırlar ve ilk aylarda hızlı bir büyüme gösterirler. İlk günlerde annenin sütü kolostrum adını verdiğimiz miktar olarak az fakat içerik olarak çok kıymetli bir süttür. Bu bebeğin bağışıklık sistemini güçlendirir ve annenin bu sütü bebeğine emzirmesi çok önemlidir. Fakat bebeğim yeterli kilo alıyor mu, sütüm yetiyor mu gibi endişelerle pek çok anne, anne sütünden vazgeçmekte ve formül mamalara başlamaktadır. Annenin bu gebelik öncesi emzirme eğitimi alması, doğumdan sonra da emzirme konusunda desteklenmesi, kaygılarının yok edilmesiyle bu problem aşılabilir. Bol sıvı alan ve bebeğini sık sık emziren bir annenin sütü ikinci ve üçüncü günleri bollaşır. Bir annenin sütünün yeterli olduğunu gösteren bazı bulgular vardır. Eğer bebek günde altı yedi defa idrarını yapıyorsa, bebeğin dışkısı dördüncü beşinci günde sarı renge döndüyse ve bebek düzenli olarak tartı alıyorsa annenin sütü yeterlidir. Eğer anne endişeliyse, bebeğini sık emzirmezse ve yanlış bir emzirme tekniği kullanıyorsa o zaman sütünün azalma riski olabilir. Emzirmeye geç başlama, annenin sık emzirmemesi, önceden geçirilmiş meme ameliyatları, annenin kaygılı olması ya da yanlış emzirme tekniği kullanması bazen anne sütünün azalmasına yol açabilir. Böyle durumlarda bir emzirme danışmanından destek alınması yararlı olacaktır. Tüm bebeklerin annelerinin sütü kendilerine yetebilir. Bu nedenle annelerin bu konuda kendilerine güvenli olmaları, bebeklerini sık emzirmeleri son derece önemlidir. Eğer ilk ay bebek altı yüz gramdan az kilo aldıysa bebeğin yetersiz beslendiğinden bahsedilebilir. Ve beslenme yanlışlıklarının düzeltilmesi, anne sütünün gerekirse sağılarak verilmesi veya formül mamalarla takviye edilmesi önerilir. Yeterli beslendiği halde kilo alamayan bebeklerde sindirim sisteminin anatomik problemleri incelenmeli ve olası enfeksiyonlar araştırılmalıdır.